Aşkımdan, hani ölüyordun aşkımdan. Yüz verdikçe diriliyorsun karşımda.
Gülben Ergen'le Mahsun Kırmızıgül'ü buluşturan dev proje.
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun efendim.
Tamam.
2000'li yıllarda Dadı dizisindeki performansıyla büyük beğeni toplayan Gülben Ergen yıllar sonra oyunculuğa geri dönüyor.
Gözlerime 3 santimlik kirpikler takar, uzun uzun tuvaletler giyerdim. Türkan Şoray gibi.
Gülben Ergen Mahsun Kırmızıgül'den gelen teklifi kabul etti ve Kapadokya'da çekilen Vezir Parmağı isimli komedi filminde Ece Uslu, Cezmi Baskın, Nursel İdiz, Peker Açıkalın ve Fatoş Seğmen gibi ünlü isimlerle beraber rol almaya hazırlanıyor.
Sürpriz, adımızı göklere yazdırdım. Aşkı da arasına kondurdum. Üstüne yıldız çaktırdım. Sürpriz, sürpriz, sürpriz aşk.
Çekimleri başlayan film ekibine daha sonra katılacak olan Gülben Ergen'i son olarak İstinye sokaklarında aracına binerken görüntülüyoruz.
Geçelim o zaman.
Çok güzel. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun efendim.
Gülben Hanım, geçtiğimiz günlerde yazılı basında oğlunuz Atlas'ın Erhan Bey'i kıskandığına dair haberler yapılmıştı. Hatta Atlas'ın psikolojik destek aldığı da iddia edilmişti. Konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Terapi.
İnternette öyle bir haber çıktı Atlas'tan.
İlk defa sizden duydum, hiç öyle bir şey yaşamadık.
Kötü haber işte Erhan Bey'i kıskandığı için psikolojik.
Hiç öyle bir şey yaşamadık. İlk defa sizden duydum.
Gülben Hanım, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda Anıtkabir'i ziyaret etmiştiniz. Ancak sosyal medyada Anıtkabir'deki görüntüleriniz bazı kişiler tarafından çok eleştirilmişti. Özellikle ağlamanız. Neler söyleyeceksiniz?
Gurur duyanlar daha fazlaydı. Çok önemli bir ziyaretti 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda. Türk annelerinin, çocuklarımızın bilinçli olması gereken özel bir gündü. Hepimiz için çok özel bir gündü. Ben de özel bir röportaj yaptım. Kalktım Ankara'ya gittim. Araştırma röportajıydı o. Ben tepki çektiğinden ziyade müthiş güzel şeyler duydum.
Gülben Hanım, son olarak Mahsun Kırmızıgül'ün yeni sinema filmi Vezir Parmağı'nı soralım. Hayranlarınız sizi nasıl bir karakterde görecek?
Konuşamadık.
Konuşamam çünkü çok başındayız.
Karakterden biraz bahsedelim mi?
Sizi orada da ağırlayacağız inşallah. Oraya geldiğiniz zaman konuşacağız.
Nerede olacak bu çekimler?
İstanbul dışında belli başlı farklı farklı yerlerde. İyi akşamlar.
Rolden biraz bahsetsek.
Edemem, çok başındayız daha.
Nasıl bir hazırlık?
Gülben Ergen Mahsun Kırmızıgül ile yeni projesi hakkında sessiz kalmayı tercih ediyor ve arabasına binerek evinin yolunu tutuyor.
İyi akşamlar.
Aşkımdan, hani ölüyordun aşkımdan. Yüz verdikçe diriliyorsun karşımda.